Murat,
Efendim abla.
sen de biraz önce hata yaptın. Bir soru sordun. Dedin ki benim aileme ve bana saygı duymayı biraz öğren dedin. Bunun üzerine Havvanur dedi ki senin annene benden saygı yok dediğinde annem olmasa da bana saygı duy, bunu yapmayacaksın. Yanlış.
Ya tamam.
Sen, ben sana buradayken de söyledim bu kızı sen böyle yaptın.
Ya tamam annemi ya normalde
Sen de nerede tavrını koyacağını bilmiyorsun.
bakalım bakalım düzelecek mi abla?
Vallahi sen de annen de Havvanur'a eş olamadın, eş olamadın diyorsunuz ama sen de doğru bir eş olamadın. Olamadın Murat. Yani o çizgini koruyamadın. Sen de onu beceremedin. Sen de ipin ucunu kaçırdın.
Ben en azından aldatmadım.
Bak daha oraya gelmedim. Daha oraya gelmedim. Ama bunun senin kayınvalidenle ne ilgisi var? Kadıncağız ne kadar üzüldü o durumda da hatırla. Çok üzüldü kadın. Ve oğluna kızdı ya. Kemal Bey de oğluna kızdı. Şimdi yiğidi öldür hakkını yeme. Bir şey diyemem. Kadın bir şey yapsa diyeceğim ki Nuriye Hanım sen de yapıyorsun yapıyorsun sonra da saygı bekliyorsun. Bir şey yapmıyor ya. Sen çünkü eskileri örtemedin.
İçimden gelmiyor ya. İçimden gelmiyor.
Konuşmayın. Mikrofonsuz rica ediyorum. Murat! Karşılıklı konuşun istiyorum.
Efendim abla.
Konuşun karşılıklı. Havan konuş, ne istediğini anlat.
Abla ben söyledim. Tamam ben İstanbul'a bugün gelirim bak. Bugün dönerim. Ama ben döndüğüm zaman tamam mı? Benim çalışmama orada efendime söyleyeyim bir fırında iş bulduğum zaman veyahut da farklı bir şey olur. Fırın olacak diye bir şey yok. Farklı bir yerde çalışırken de bana engel olmayacak, şart koşmayacak.
Doğrusu da bu.
Eğer benim eğer ki ona hani sayıyor ya 5 tane tamım, 10 tane çeyreğim, işte şu kadar param, işte 200 gramım, şudur budur. Bunları yapabilmemi istiyorsa benim çalışmama karşı gelmeyecek.
Onu öldürseler, öldürseler ödeyemezsin onları.
Ne yapacağız?
Ben öderim ben, sıkıntı yok. Ben nelerin altından kalktım. Ben nelerin altından kalktım.
Tamam öde hadi.
Bunun altından mı kalkamayacağım?
Öde hadi.
Ya tamam, tamam ödeyeceğim.
Öde.
Sıkıntı yok.
Havvanur, şimdi çocuk diyor ki ben geleyim orada çalışayım.
Çalışsın.
Tamam ama diyor karışmayacak.
Yesin.
Söz mü?
Ne halt yerse yesin ne demek ya?
Hayır, söz mü? Herkesin içerisinde söz ver.
Ne söz vereceğim?
Şu sözü ver. Şu sözü vereceksin. Şunu bekliyor senden. Tamam Murat gel buraya. Sen hangi işe atıyorum garson ya da işte ne bulursam diyor çalışacağım diyor çocuk. Karışmayacağım. Ne? Söyle de duysunlar. Çocuk tamam diyor, karışmayacağım diyor.
Tamam.
Tamam mı? Söz mü?
Tamam.
Söz de ya, ne var bunda?
Tamam.
Tamam söz diyor, karışmayacağım diyor.
Tamam, tamam. Ben de bugün dönüyorum o zaman.
Tamam bak. Gelsin burada çalışsın. Bence bir sürü şey değişecek.
Tamam mı? Anlaştık mı?
Efendim Murat?
Havvanur'a soruyorum abla, tamam mı? Anlaştık mı? Ben de bugün dönüyorum İstanbul'a.
Tamam.
Özledin mi kocanı?
Eğer ki bak ben de sana şöyle bir söz vereyim.
Yok, özlemedim.
Bak ben de sana şöyle bir söz vereyim. Eğer İstanbul'a döndüğüm zaman ben işte çalışırken bir bahane daha uydurursan bu sefer sen benim istediğim şehre gelip yaşamak zorunda kalacaksın.
Allah Allah. Olur başka?
Ben nerede? Ama ben hayır, İstanbul'a geldiğim zaman sen bana bir engel, yine bir bahane bulursan bu sefer ben gelirim, hiç dönmem. Kalırım burada, çalışırım. Kalacak yer de var, şey de var.
Kal, bana ne?
Zaten bütün fırınlarda genelde, fırınların genelinde zaten yatakhanesi var zaten.
Bana ne?
Kalırım burada. Adamlar da benden memnun zaten. Bak mis gibi çalışırım burada.
2 gün sonra orayı da batırım seni. Tamam. Çalış.
Ne? Orada mı çalışsın?
Yo.
Burada gelsin çalışsın. Şimdi buraya gelmekle aynı zamanda evliliğinize bir şans vermeyi düşünüyorsunuz değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Heh.
Şimdi oraya geldiğimiz zamanki oradaki ikimizin de davranışları, bak tek benim demiyorum, tek Havvanur'un demiyorum. İkimizin de ortak davranışlarının sonucuna bir ayda bakacağız abla. Bir ay bir süre vereceğiz.
Ne diyorsun?
Yani o 3-5 günde olacak bir şey değil. Bir ay. Bir ayın içerisinde ikimizin de hisleri, duyguları belli olur zaten. Kim çalışıyormuş, kim çalışmıyormuş, kim eve bakarmış, bakamazmış, kim
Göreceğiz. Göreceğiz.
sahip çıkarmış, çıkmazmış, o zaman herkes görür. İbret alem olsun diye bir ay bak, bir ay.
Göreceğiz.
Eğer bir ay Havvanur benim kafa dengimde gitsin, bir ay herkes ne olduğunu görür.
Tamam, bir ay içinde. Tamam, bir ay içinde evi
Bir ayın içerisinde evi de tutacağım, evin içerisine düzenine oturtacağım, tamam mı?
Tabii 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 tabii.
Bak bu lafımı yeme.
Yapamadık.
Vallahi de billahi de aha.
Yapama yapama ondan sonra öyle de.
Sana büyük yemin ediyorum vallahi bak.
Yemin ediyorum. Gör de bak. Ben İstanbul'da çalışsam, ben İstanbul'da 20 gün çalışayım.
Boş yere yemin etme, çarpılacaksın.
21. günü evi Karaman'dan tutuyorum. Düzenini kuracağım. Gör de bak.
Boş yere yemin etme, çarpılacaksın.
İstersen evi İstanbul'da tutayım. Hayır. Evi de İstanbul'dan tutacağım. Niye? Çünkü ben orada bir iş bulacağım. Orada çalışacağım. Düzenimi niye bozayım gidip de başka bir yere?
Bir İstanbul kaldıydı. Batırmadığı yer.
He?
Bir batırmadığı yer İstanbul kaldı.
Ben diyor yarın geleyim İstanbul'da işe gireyim, İstanbul'da da ev tutarım diyor.
İstanbul'da değil, Karaman'da. Burada
İstanbul'da ne? O
Şimdi
çalışsın, Karaman'da
zaman
bak şimdi.
otursun.
çocuğa...
Birazdan yola çıkarım bak.
Tamam diyor ki İstanbul'da ev tutamaz <laughs> istemiyorum diyor. Karaman'a gideceğiz diyor.
Onu ne zaman belli olacak? Şu bir ay içerisinde belli olacak. Karaman'a gidip ev tutma, yani tamam evi tutacağım ama Karaman'a gitme konusu şu bir ay içerisinde ikimizin ortak noktaları, davranışları belli edecek.
Sen gitme, ben giderim o zaman. Sen gitme, ben giderim.
Karaman'a mı?
Tamam tamam bir şey diyor mu bana?
Tamam hadi işine bak.
Ne güzel davrandın kocana.
Adamlar kovacak sonra beni.
Ne güzel davranıyorsun Havvanur.
Tamam hadi görüşürüz, Allah'a ısmarladık. Tamam ben bugün geliyorum.
Hadi güle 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 güle.
Yayından sonra geliyorum ben.
Güle güle.
Kim?
Mikrofonsuz konuşmayın. Evet. Ya bugün ya da yarın Murat dönecek. Bakalım önce işe gireceğim dedi. Bir ay içinde de burada mı oturmak istiyoruz? Karaman'a mı döneceğiz? Karar vereceğiz. Bu anlamda dedi çocuk. Sen dedin ya tutamazsın ev falan. O senin yine bak sana bırakıyor.
Bakacağız.
Yine sana bırakıyor.
Bakacağız.